Bunu yapmayacaktın. Gidin kıza deyin. Ya sözleşmeye kabul etsin ya da tüm fotoğrafları babasına atarım. Çabuk gidin ikna edin kızı. Buyur kardeşim, sana ne oldu? Daha ne yaptığını bilmiyor şerefsiz. Hani ikimizin arasında kalacaktı? Hani kimse bilmeyecekti? Ulan bende olmayan fotoğraf sende ne geziyor? Bunu bana açıkla. Sabah anneme mesaj attım çorabımın teki nerede diye. 10 dakika sonra karşıma Trendyol reklamı geldi. Çorabın tekini alana diğer teki bedava. Neymiş? Efsane ocak ayı indirimiymiş. Ciktir lan dedim. Yer miyim ben bunları he? Söyle, yer miyim? Beni bulmak için kayıp ilanı vermişsin. Ödül olarak da bulana sözleşme imzalatmayacakmış. Nah bulursun. WhatsApp'ı sildim. Telegram'a geçiyorum bundan sonra. Lan şunları kaldırın çabuk kaldırın, müşteri geldi. Buyurun kardeşim, bizde gruplaşma var, sohbet var, sesli sohbet var ama asla hainlik yok. Asla. Hatta şu anda partimiz bile var. Gel buyur. Ha, biz bu arada Rus malıyız. Türklere asla yanlışımız olmaz. Rus mu? Allah korusun. Sen de uzak dur benden. Ha, dikkat edin size WhatsApp bulaşmasın. Bize sözleşme imzalatıyordu. Allah bilir size daha neler imzalatır. Abileri gelsin. Kurşun 2,5 milyon. Gidere gider. En iyisi yerli mal kullanmak. Onlara güvenirim anca. Bip kullanayım en iyisi. Gel kardeşim gel. 250 dakika, 500 SMS, 1 GB internet, sadece 40 TL. Turkcell'le bağlan hayata. Turkcell mi? Sen de uzak dur. Daha nereme kilitleyeceksin daha? Bak polis ararım, bana yaklaşma. Yaklaşma bak. Virüslü manyağın biri bana yaklaşıyor diye seni şikayet ederim. Git lan. En iyisi WhatsApp kullanayım ya. Zaten ne olacak ki? Altı üstü bir sözleşme. Dur da sözleşmeyi kabul edeyim. Ah, kabul ettim. Ne oldu? Ah. Ah, zil çaldı. Gideyim de kapıyı açayım. Hayırdır kardeşim, siz kimsiniz? Hayırdır? Hayırdır? Ne yapıyorsunuz? Hayırdır? Hayırdır lan? Lan siz kimsiniz lan? <laughs>